Hepinize merhaba arkadaşlar. Acil yayınlarının 9. sınıflar için hazırlamış olduğu 1. dönem 2. yazılı çalışma sorularını beraberce bu videoda çözeceğiz. Umarım hepinize faydalı olur. Takip etmeyi ve beğenmeyi unutmayalım arkadaşlar. Evet, geldik birinci soruya. Arkadaşlar P'nin değili veya Q veya R, bu önermenin sonucu sıfırmış. Hatırlayın arkadaşlar, veya da sonucun sıfır olabilmesi için bütün önermelerin sıfır olması gerekiyordu. Burada Q'nun 0, R'nin 0, P'nin değili 0 ise P'de ne olacaktır? Doğru. Buradan ne anlıyorum? P kümesi doğal sayı, sıkıntı yok. Peki X çift sayı yanlışmış. Demek ki X'ler kimlerden olacakmış? Tek sayılardan. Peki burada ne diyor? X büyük eşit 10. Bu yanlış olduğuna göre X'in kesinlikle 10'dan küçük olması lazım. Şimdi bu üçünü, 3 bilgiyi birleştirirseniz hem 10'dan küçük olacak, hem doğal sayı olacak, hem tek olacak. Bunlar kimlerdir? 1, 3, 5, 7 ve 9. Bunları toplarsanız arkadaşlar ne yapar? 7, 3, 10, 10 da orada 20, 5 daha 25, yani cevabımız Adana olacaktır. Evet, geldik buraya. Can, Veli, Oya ve Adana'nın her biri 1., 2., 3. ve 4. sınıfların farklı birindedir. Bize yine bir önerme vermiş arkadaşlar. İse bu önermenin yanlış olduğunu söylemiş arkadaşlar. Biliyorsunuz ise'nin yanlış olabilmesi için 100 kuralı, sol taraftaki önermenin 1, sağ taraftaki önermenin 0. Sol tarafta V var. Dikkat edin. Sonucu 1 ise demek ki P1, Q da 1. Sağ tarafta ise 0 olmalı veya da sonucun 0 olabilmesi için her iki önermenin de 0 olması gerekiyor. Burada arkadaşlar birinci sınıfta Can olduğu belli. İkinci sınıfta Veli olduğu belli çünkü onlar doğru. Oya 3. sınıftadır demiş. Bu önerme yanlış olduğuna göre demek ki Oya'yı 4. sınıfa alacağız. Zaten bize 4. sınıfı soruyor. Cevabımız Ceyhan olacaktır. Evet, geldik buraya arkadaşlar. Bu önermenin değilini soruyor arkadaşlar. Bir defa bazının değili ne olacaktır? Her, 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 bazı demiş arkadaşlar. Ceyhan'ı eledim. Diyarbakır'ı eledim arkadaşlar. Dikkat! X artı 1 küçük eşit 0 olduğuna göre değili büyük 0 olacaktır. Dolayısıyla bakın Adana'yı da eledim. Bursa olabilir. Edirne'yi de eledim. Dolayısıyla cevabımız kesin Bursa. Ama bakalım yine de devam edelim. V'nin değili veya olacaktır. Her'in değili bazı olacaktır. Eşittir'in değili eşit değildir olacaktır. Buradan da tekrar B olduğunu göstermiş olduk. İki kümenin eşitliği ile alakalı bir soru arkadaşlar. İki kümenin birbirine eşit olabilmesi için elemanların da eşit olması lazım. Bakın arkadaşlar 1 var. Karşı tarafta 3 de var. 2 de birbirine eşit. O zaman arkadaşlar x eksi y'nin ne olması gerekiyor? Eksi 1'e eşit olması gerekiyor. 2x artı y'nin de 4'e eşit olması gerekiyor. Ben bunu taraf tarafa toplarsam 3 tane x eşittir 3. Buradan x eşittir 1. X'in yerine 1 yazarsam 2 kere 1 2. Kiminle toplarsam 4 yapar. Y eşittir 2. Şimdi şıklara bakalım. X büyük y diyor. Hayır, 1 2'den büyük değil. X küçük y. Evet doğrudur. Yani cevabımız Bursa.
Evet, geldik buraya arkadaşlar. Bir kümenin kendisi ve boş küme haricindeki tüm alt kümelerine mozalt küme diyoruz arkadaşlar. Demek ki iki tane eleman çıkaracağım tüm alt kümelerinden. 2 üzeri n eksi 2. Önce 14'ü bir deneyelim. Bunu bu tarafa atarsanız kaç yapar? 16. 2'nin kaçıncı kuvveti 16'dır? 4. Demek ki herhangi bir kümenin mozalt küme sayısı olabilirmiş. Devam edelim. Şunları silelim arkadaşlar. 60 yapalım. 2'yi öbür tarafa atarsanız 62 olacaktır arkadaşlar. Hangi sayının 2'nin hangi kuvveti 62'dir? Öyle bir kuvvetimiz yok. Dolayısıyla bu olamaz. Evet, aynı şeyi 2 üzeri n eksi 2 eşittir 126 için deneyelim. Eksi 2 öbür tarafa attım. 2 üzeri n eşittir 128. 2 üzeri kaç 128'dir? 7. Evet, bu da olabilir arkadaşlar. Cevabımız 1 ile 3 olacaktır. Evet, geldik bir küme sorusuna arkadaşlar. Arkeoloji ve sanat tarihi bölümlerinden en az birini okuyanlar. En az biri varsa arkadaşlar demek ki evrensel küme çizmemize gerek yok. Sanat tarihi okuyan herkes arkeoloji de okuyormuş arkadaşlar. Sanat tarihi bu olsun. <clears throat> Pardon. Arkeoloji bir üst kümemiz olacak arkadaşlar. Sanat tarihi içeride. Evet, burada bakıyorum arkadaşlar. Her iki bölümü okuyan 6 kişi. Sadece bir bölümü okuyan, o da burada arkadaşlar 8. Bana da toplam küme sayısını, eleman sayısını soruyor. 6 artı 8'den cevabımız 14 olacaktır. Evet, geldik bu soruya arkadaşlar. A harfiyle başlayan isimler kümesi Q harfi, Q ile pardon, 5 harfli isimler kümesi P ile, N harfle biten isimler kümesi de R ile gösterilmiştir. Bana da diyor ki işte K kümesinin elemanlarını yazmış. Bu kümenin elemanlarından kaç tanesi yukarıdaki taralı ya da renkli bölgeye ait elemanlardır? Peki arkadaşlar, şimdi dikkatle. Bir defa P'nin olabilmesi için ne olması lazım arkadaşlar? Kesin 5 harfli olması lazım. O zaman 6 harfli, 3 harfli, bakın daha fazla harf var. Bu harf, bunları ne yapıyorum? Eliyorum arkadaşlar. Peki şu bölgeye bir bakalım. Şu maviyle çizdiğim yer ne olması lazım arkadaşlar? A ile başlayacak ama bak R'de olmayacak. Yani N ile bitmemesi lazım. O zaman bakalım arkadaşlar. Buraya biz kimleri alabiliriz? Angut'u alabiliriz. Akrebi alabiliriz. Bakın iki tane eleman oradan geldi. Peki devam edelim. R kümesinde olabilmesi için de N ile bitsin ama A ile başlamasın. O zaman buradan da kimi alırım? Rakun'u alırım arkadaşlar. Başka kimi alacağız? Sazan'ı alabiliriz arkadaşlar. Başka kim vardır? Bir de yılanı alabiliriz değil mi? 3 eleman da buradan geldi. Toplam bu bölgenin 5 tane elemanı mevcutmuş. Evet, geldik buraya arkadaşlar. A kartezyen çarpım B kümesinin noktalarını dışarıda bırakmayan en küçük dikdörtgenin alanını bize soruyor arkadaşlar. Şimdi dikkatle bakın. A'nın elemanları x ekseni üzerinde olacak. Diyelim ki burası 2, şurası da 6 olsun. Diğer elemanlarımız da kaç olacak? 1, 2, 3 ve 4 olsun arkadaşlar. Şimdi kartezyen çarpım kümesini oluşturalım.
Evet, kesişim noktalarını ne yapmamız lazım? İşaretlememiz lazım arkadaşlar. Bunlar bizim kartezyen çarpım kümemiz. Evet, öyle bir küme çiziyorum ki arkadaşlar bunu içine alacak bir dikdörtgen olmasını istiyorum ve bunun bizden alanını istiyor. 2 ile 4 arası uzaklık, 6 arası uzaklık 4. 1 ile 3 arası uzaklık 3. 3 kere 4 dikdörtgen alan formülü A çarpı B yani 12 olacaktır. Evet, geldik buraya arkadaşlar. 230x dörtlü kutulara konulduğunda iki tane vatandaş artıyormuş. Altılı kutulara konulduğunda ise hiç yumurta artmıyor. Yani 6'nın da tam katı. 6'nın tam katı ise arkadaşlar hem 2'nin hem 3'ün katı. Şimdi 2'nin katı ise demek ki bu x ne olmak zorunda? Çift adamlar olmak zorunda değil mi? Bunlar çift olmak zorunda. Aynı zamanda da kim olacak? 3'e tam bölünecek arkadaşlar. 3'e tam bölünebilmesi için rakamlar toplamı 3 ve 3'ün katı olacak. 2, 3 daha 5, 5 artı x. Ne olması lazım? 3'ün katı olması lazım. Burada 5'ten büyük 3'ün katı 6 var. Yani 1 olabilir, 4 olabilir ve 7 olabilir. Dikkat edin, x'in aynı zamanda 2'ye bölünebilen yani çift sayı olması gerektiğini biliyorum. Dolayısıyla 1 ile 7'yi eledim. Ne olacaktır arkadaşlar burada? 4 olacaktır. Bana da x'i soruyor. Yani cevabımız Ceyhan. Evet, geldik buraya arkadaşlar. Yine bize bir işlem tanımlanmış. Eğer diyor şöyle satır halinde yazarsa diyor EBOB'larını al bir ekle diyor. <clears throat> Çapraz yazarsa arkadaşlar ekoklarını al bir çıkar. Bakın 15 ile 20 iyi. 15 ile 20'nin neyini bulacağız arkadaşlar? Ekokunu ve EBOB'unu bulalım arkadaşlar. Her ikisi de kaça bölünecektir? 5'e bölünür arkadaşlar. 3, 4, 3'e böldüm. 1. Her ikisini böldüğü için tik attık arkadaşlar. Dikkat edin burada ne kaldı? 4. 4'e böldüm kaç olacaktır? 1. Burada dikkat edin yan yana yani satır halinde yazdığım zaman EBOB artı 1 yani 5 artı 1 kaç olacaktır? 6 olacaktır arkadaşlar. Çapraz yazdığımız zaman da ekoklarını bul 1 çıkar. 5 kere 3 15, 4 çarpı 15 60, 60 eksi 1 59. Bana da diyor ki bu iki vatandaşı topla kaç yapacaktır? 55 yapacaktır. Evet, geldik arkadaşlar nereye? Cetvel sorusuna arkadaşlar. Bir kırtasiyeci yukarıdaki cetvellerden özdeş olanları kendi aralarında paketleyecektir. Özdeş olanlarını arkadaşlar. Paketlerdeki cetvel sayıları eşit olmak üzere kırtasiyeci en az kaç paket kullanmalıdır arkadaşlar? 42 ile 70'in neyini bulmam lazım arkadaşlar? EBOB'unu bulmam lazım. Her ikisini bölen kim vardır arkadaşlar? 7. 6'ya kaç kalacaktır? 10 olacaktır. Bir daha 2'ye bölünür her ikisi. Kaç olacaktır arkadaşlar buradan?
3'e 5 olacaktır. 2 çarpı 7'den 14. 42 tane varsa arkadaşlar 14'ü 42'yi 14'e bölerseniz kaç olacaktır? Bak burada kalandır. 3. 70'i 14'e bölerseniz kaç olacaktır? 5. İkisinin toplamı kaç olacaktır? 8 olarak bulunmuş olacaktır diyoruz. Geldik alttaki soruya. Vural yukarıda görünen dijital saatte kurmak istediği alarmı ekrandaki süreden 400 dakika sonraya ayarlıyor arkadaşlar. Burada periyodumuz kaç? 60 dakika. 60 dakika yani 400'ü ne yapmamız lazım? 60'a bölmemiz lazım. Kaç yapar? 6 kere var. Kalan da kaç olur? 360, 40 kalacaktır. Demek ki 6 saat geçmeli. Yani siz bunu 6 saat eklerseniz saat kaç yapacaktır? 22.45 yapacaktır. Ama dikkat, ekstradan bir 40 dakikamız daha var. 40 dakika daha eklerseniz cevabımız 23.25 yapacaktır Edirne. Evet, güzel bir soru daha. Aralığında, bu aralıkta, kapalı aralıkta arkadaşlar. Demek ki önce bir şöyle bir sayı doğrusunu çizelim. Bir A'mız var dahil. Sağ taraf ne arkadaşlar? Tamamen artı sonsuza kadar dahil. Bunların içinde diyor bu aralıkta diyor 5 tane negatif tek tam sayı var. Şimdi onları bir düşünelim. Diyelim ki şurası 0 olsun. Peki demek ki burada arkadaşlar eksi 1, eksi 3, eksi 5, eksi 7, eksi 9. Bakın 1, 2, 3, 4, 5. Yani bu A demiştik arkadaşlar, yanlış yazmışız. Bu A sayısı eksi 9 olabilir mi? Olabilir. Bakın eksi 9 kapalı. 5 tane tek sayı var mı? Var. Bakın dikkat et, A'nın değerler toplamı. Demek ki A bir değer olabilir. Bir değer daha alabiliyor. Kimi alabiliriz arkadaşlar? Eksi 10'u da alamaz mıyım? Alırım. Bakın eksi 10'dan artı sonsuza kadar derseniz arkadaşlar. Burada dikkat edin. Eksi 10 dahil olmayacağı için yine eksi 9'dan eksi 1'e kadar 5 tane negatif tam sayı var. Bana da diyor ki A'nın alabileceği değerler toplamı eksi 10 artı eksi 9. Cevabımız eksi 19 olacaktır. Evet, geldik buraya arkadaşlar. Bir telefona ait batarya göstergesi batarya tam dolu iken %100'ü gösteriyormuş arkadaşlar. Bu bataryanın bir anlık durumunda boş ve dolu kısımlarının yüzdelik dilimleri verilmiştir. O zaman bu ikisinin toplamı kaç olacak arkadaşlar? %100 olmalı. 3x 4x daha kaç yapar? 7x artı 6 3 daha kaç? 9. Kime eşitmiş? 100'e. 9'u öbür tarafa atarsanız 91. Dikkat! 91 7'nin kaç katıdır? 13 katı olmak zorundadır. Evet, dolayısıyla cevap Edirne diyoruz. Geldik buraya arkadaşlar. Ceren'in 1, 2, 3 numaralı kumbaralarında sırasıyla 24. Burada 24 TL varmış. Burada x artı 18 TL var. Burada da 30 TL'si var. Dikkat, bana diyor ki arkadaşlar en fazla para 3'te. 30 küçük küçük. En az para kimde? 1'de. O zaman 24. Demek ki x artı 18'de Ortada. Ne yapıyorum arkadaşlar? Eşitsizliği sağa ve sola atarak çözüyorum. Eksi diye geçer. 24 eksi 18 6 x. 18'i bu tarafa attım. 30 eksi 18 12. Demek ki x kimmiş? 6 ile 12 arasındaki sayılar. Kimler bunlar? 7, 8, 9, 10 ve 11 arkadaşlar. Bana diyor ki farklı tam sayı değerlerinin toplamı kaçtır arkadaşlar? 9, 11 daha kaç yapacak? 20. 10 daha 30, 15 daha 45 yapar. Yani cevabımız Bursa. Geldik buraya arkadaşlar. Bir otobüs şirketi şoförlerine araçlarının otobanda kullanırken hızlarını 60 km saatten az, 120 km saatten fazla kullanmamaları talimatını vermiştir. Yani adam diyor ki eğer diyor siz diyor hızınız V ise diyor kardeşim diyor 60'tan fazla az olmayacak. 60 dahil o zaman arkadaşlar. Ne olacak? 120'den de fazla olmaması lazım. Ya arkadaşlar bunları hani bizim formülümüz vardı ya. Diyelim ki işte mutlak değer A işte diyelim ki B gibi bir sayıdan küçükse ne yapıyorduk mutlak değeri açtığımız zaman dışarıdaki sayının eksilisiyle artılısı arasında yazıyorduk ya. Ya bunu tek tek uygularsınız ya da şunu yapacaksınız arkadaşlar. Kısa pratik yol. Arkadaşlar sınır değerlerini topla 2'ye böl. Ne yapar arkadaşlar? 120, 60 daha 180. Yarısı 90. Nereye yazacağım hocam? İçeriye yazacaksınız arkadaşlar. Küçük eşittir. Çıkar 2'ye böl. 120'den 60 çıktı. 60 2'ye böl. 30. Böyle pratik halde bulabilirsiniz. Tekrar ediyorum. Sınır değerlerini toplayıp 2'ye bölüyorsunuz. İçeri yazıyorsunuz. Çıkarıp 2'ye bölüyorsunuz. Dışarı yazıyorsunuz. Yani cevabımız Denizli olacaktır. Evet, yavaş yavaş son sorularımıza geliyoruz arkadaşlar. Güzel bir soru. Aşağıda belirli bir kısmı gösterilen klavyede yatay tuşların birbirine olan uzaklıklarını kodlayan bir sistem geliştirilmiştir. Örneğin T eksi P çıkarma işleminde T harfi P harfinin 5 harf solunda. Arkadaşlar bakın T harfi, burada da P harfi var. 5 harf solunda olduğu için eksi 5 oluyor. M eksi C de arkadaşlar, M eksi C de arkadaşlar M harfi C'nin 4 harf sağında kalıyor. Bakın M harfi C'nin arada 4 harf var. Buna da pozitif diyoruz. Peki G harfi eksi üçgen mutlak değer. Arkadaşlar mutlak değer 3'e eşitse G eksi üçgen ne olmalı? Ya 3 olmalı. G eksi üçgen ya da eksi 3 olmalı. O zaman arkadaşlar ben önce bir klavyede şunları bir sileyim. G harfini bulalım. G harfi nerede arkadaşlar? Burada. Şimdi bana ne diyor aslında? 3 harf solunda ve 3 harf sağında kalan harfleri soruyor. 1, 2, 3. Solunda ne var? S harfi var. 1, 2, 3. 3 sağında ne var? K harfi var. Demek ki arkadaşlar üçgen sembolüyle ifade edilen harfler ya K'dır ya da S'dir. Cevabımız Ceyhan.
Evet, geldik buraya arkadaşlar. Bu soruda ne yapıyorsunuz? Bu eşitlikler verilmiş. Bana B'yi sorduğu için ben A'yı yok edeyim. Dikkat. Ben şu aşağıdaki denklemi her iki tarafını eksi 4 ile çarpıp taraf tarafa toplasam arkadaşlar. Eksi 4 bölü A artı 4 bölü A birbirini götürürler mi? Götürürler. Eksi 4 çarpı eksi 1 artı 4. Artı 4 bölü B artı 3 bölü B de ne yapar? 7 bölü B yapar değil mi? Eşittir. Eksi 4 kere 2 eksi 8 artı 1 eksi 7 yapacaktır. Buradan gizli bir 1 var. İçler dışlar yaparsınız ya da direkt sadeleştirebilirsiniz. Yani eksi 7 tane B eşittir 7'ye. Her iki tarafı eksi 7'ye bölerseniz B eşittir eksi 1 olarak bulunacaktır. Yani cevabımız Bursa. Evet, geldik buraya arkadaşlar. Sondan bir önceki sorumuza. Dikkat edin arkadaşlar. Bize ne yapmış? Bazı denklemler vermiş. Denklemlerin grafiklerini de çizmiş. Doğrusal denklemlerin. Dikkat edin, eşitsizlik sisteminin çözüm kümesi hangi harflerin olduğu bölgelerin birleşimidir diyor arkadaşlar. Şimdi dikkatle takip edelim. Adam bana diyor ki bakın burada x çarpı y büyük eşit 0. Arkadaşlar x çarpı y yani bunların pozitif olmalı her ikisi de ya da her ikisi de negatif olmalı. O zaman arkadaşlar mantık olarak nedir? Ya birinci bölge olmalı ya üçüncü bölge olmalı. O zaman arkadaşlar burada Fatsa, Edirne, Lüleburgaz zaten gitti. Bakın Fatsa'nın olduğunu eledim. Lüleburgaz'ın olduğunu eledim. Hatta Edirne'nin olduğunu da eledim. O zaman cevabım ya Adana olacak ya da Bursa olacak. İkisinden biri. Peki devam edelim. Dikkat! 2x artı 3y küçük eşit 12 arkadaşlar. Bu kırmızıyla çizilen doğrudur. Ne yapıyorduk arkadaşlar? Doğrusal orijinden geçmeyen denklemlerde ne yapıyorduk? 0'a 0 noktasını yazıyorduk ki ne tarafın sağlandığını görmek için. Şuraları silelim. 0'a 0 noktasını yazalım arkadaşlar. 2 kere 0 0, 3 kere 0 0, topla 0. 12'den küçük mü? Evet. Demek ki bu eşitsizlik bana ne diyor? Kardeşim diyor, benim diyor alt bölgemi tararsın diyor. Taradık. Peki arkadaşlar burası bana ne diyor? Y'nin x'e eşit ya da x'ten büyük olduğu bölgeler arkadaşlar. Onu da kırmızıyla tarayalım arkadaşlar. Dikkat edin. Şimdi ne olacak? Bakın y'nin x'ten büyük olduğu yerler buralar arkadaşlar. Dikkat edin. Büyük eşit. Dolayısıyla arkadaşlar burada baktığım zaman neresi olacaktır? A ve G olacaktır değil mi arkadaşlar? Cevabım A ve G olacaktır. Aslında şuradan da bakabilirsiniz. BH'ın zaten olmayacağı burada net olarak belli. H'ın cevabımız ne oldu? Bursa olarak bulunmuş oldu diyoruz. Geçelim arkadaşlar.
Evet, geldik buraya arkadaşlar. Son sorumuz. Ekranı bir tık küçültelim. Evet. Şurayı bir tık aşağıya alalım. Evet. Şimdi arkadaşlar dikkatle bakalım. Yukarıda verilen grafiklerden hangileri doğru çizilmiştir diyor arkadaşlar. Önce bir bakalım. Bakın dahillik var, dahillik. Burada da evet. O zaman şu birinci şıkla başlayalım arkadaşlar. Şimdi acaba doğru mu? 0'a 0 noktasını ne yapıyorum arkadaşlar? Yazıyorum. 2 kere 0 0. 3 kere 0 0. 0 eksi 0 0. 0 artı 6 6. 6 büyük 0 mıdır? Evet doğrudur. Dolayısıyla ne yaptım? Birinci soruya doğru dedik arkadaşlar. Birinci öncüle. Yine burada da 0'a 0 noktasını deniyorum arkadaşlar. 0, 2 kere 0 0 büyük eşittir. 0 eksi 8 eksi 8. 0 eksi 8'den büyük mü? Evet doğru arkadaşlar. Şimdi geldim buraya arkadaşlar. X'in sıfırdan büyük eşit olduğu yerler arkadaşlar nerelerdir? Bakın bu kırmızıyla çizdiğim yerlerdir. Peki buraya bakalım. Bir 0'a 0 noktasını üst denklemde yazalım. 0 büyük eşittir. 0 artı 9 9 yapar. Peki 0 9'dan büyük mü? Hayır. Yani buranın neresi olması lazım? Üst tarafın taranması lazım. Bakın ikisinin kesiştiği yer gerçekten burası. Dolayısıyla arkadaşlar Edirne şıkkımız da doğru olmuş oldu arkadaşlar. Bu şekilde bu testi tamamlamış olduk. Umarım hepinize faydalı olmuştur. Sınavlarınızda başarılar dilerim arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hepinize iyi günler. Beğenmeyi, likelamayı unutmayın. Görüşmek üzere.